Merhaba arkadaşlar. Yeni serimiz olma yolunda birinci adımı atmıştık. Şu an ikinci adımdayız. TEKNOCOĞRAFYA serimizde coğrafyaya hareket geldi diyerek ikinci videomuzu çekiyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ki faydalıysa tabii devam etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Evet, ikinci olarak orojenezi değerlendiriyoruz. Orojenez nedir ne değildir ona bir bakalım. Şimdi orojenez dediğimiz olay şu şekilde özetlenebilir. Deniz dibindeki çukur alanlardaki biz o alanlara jeosenklinal diyoruz. Bu çukur alanlarda biriken tortullarımız yan basınçlar nedeniyle sıkışarak, ki görüntümüzde hemen bakalım. Yan basınçlar sıkıştırma yaptı ve deniz dibinde biriken o tortullar yavaşça yükseldi. Bu yükselme sonucu oluşan yükseltiler bizim dağlarımızı oluşturmakta. Tabi bu sıkışan tortullarımızın yumuşak esnek yapıda olması durumunda kıvrılma, sert yapıda olması durumunda ise kırılma ile meydana gelen dağlarımız olduğunu biliyoruz ki bu çerçevede bu olaya biz orojenez, kısaca dağ oluşumu adını veriyoruz. Şimdi ne demiştik? Esnek tabakalarımız varsa o esnek tabakalarımız kıvrılır. Bu kıvrılma sonucu da oradaki yüksek ve alçak kısımlar meydana gelir. Yüksekte kalan kısma antiklinal, alçakta kalan kısma senklinal diyoruz. Yine görüntümüze bakalım. Kırmızıyla gösterilen yan basınçlar bu kısmı sıkıştırdı. Tabakamız esnek olduğu için kıvrıldı. Kıvrılmayla yüksek ve alçakta kısımlar oluştu. İşte o yüksekte oluşan antiklinal dediğimiz alanlar bizim dağlarımızı oluşturmakta. Bir de bu sıkışan tortulların sert yapıda olması durumunda ki ne olacak? Kırılma olacak arkadaşlar. Yine görüntümüzde görüyoruz. Bu kırılmayla birlikte yüksekte kalan kısım horst, alçakta kalan kısım ise graben alanlarına örnektir. Ki Türkiye'de baktığımızda Kaz, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın, Menteşe, Batı Anadolu'da bulunan horst alanlarına örnektir. Tabi kuzeyden güneye sıraladık. Bir de bunların arasında graben alanlarımız var. Edremit, Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes gibi graben alanlarında görmekteyiz arkadaşlar. Bu da bizim için önemli bir görsel ki kuzey ve güney doğrultusunda bir horst, bir graben, bir horst, bir graben şeklinde sıralanmış buradaki yapılanma. Tabii bunun yanında Nur Dağları biliyorsunuz Hatay'daki Kırıklı Dağımızdı. Bunun yanında oradaki Amik Ovası graben alanıydı. Yine buna Nur Dağları'nı da ekleyebiliriz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.